Şekilde verilen ABC eşkenar üçgen ile DF üçgeni aralarında boşluk kalmayacak şekilde yapıştırılıyor. Buna göre ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgende ağırlık merkezi nerededir? Kenarı ikiye bölen bir doğru çizelim arkadaşlar. Kenarı ikiye bölen doğru eşkenar üçgende dikilmez mi? O zaman 3 kök 3, 3 kök 3 oldu. Peki kenarı ikiye böler. Aynı zamanda ne yapardı? Açıortay yapardı. 30 30 yaptı. Bakın ağırlık merkezi de burada bir yerde şimdi. Peki 30'un karşısında 3 kök 3 varsa 60'ın karşısında kök 3 katı 9 vardır. Bunu da 3'e 6 olarak paylaştıralım. Niye 3'e 6? Ağırlık merkezi ile kenar 1 birim ise ağırlık merkezi ile köşe 2 birimdi. Peki arkadaşlar bu ikizkenar üçgen yine nasıl üçgen? 30 30 120 üçgeni. Bunun ağırlık merkezi nerededir? Bunun ağırlık merkezi de şurada bir yerde. Bakın bu kenar ortay dikindik 2'ye böldü. İkizkenar olduğu için dikindi. O zaman açıyı da 2'ye böldü. 60 60 oldu. 90'da 6 varsa 30'da 3 var. Lütfen dikkat. Bu 3'ü 1'e 2 diye paylaştırdık. Arkadaşlar şurası ağırlık merkezi. Köşeden ağırlık merkezine gelirsem 30 30 oluyor. Ve ne kadar bir uzunluğumuz var? 6 birim. Köşeden ağırlık merkezine gelirse aslında şöyle geldik. Çok da fark etmeyecek. Dikindi. Burası ne kadar arkadaşlar? Dikindi. Burası 1 birimdi. Burası 2 birimdi. Şu uzunlukla şu aradaki mesafeyi bulacağız. Peki lütfen dikkat. Burası dik değil mi? 90, 30, 60 oluştu mu yine? O zaman 90'da 6 varsa 30'da 3 var. 60'da 3 kök 3 var. Bakın arkadaşlar mesafeyi bulduk. Kaç birimmiş? 4 birim. Şimdi G ağırlık merkezi ise herhangi bir iki kenar ortayın uç noktasını birleştirirse bunların uç noktalarını şekildeki gibi birleştirdiği zaman bir kural ortaya çıkıyordu. Tepeden aşağı doğru 3, 1, 2 kuralı vardı. O zaman 1A 2 ise AF'nin toplamı ne? 6 tane A var. Yani AF 12'dir. Peki 90'dan gelip ağırlık merkezinden geçince ne yapar? Tabanı 2'ye böler. Muhteşem üçlü vardı. Üçüncü de eşit olur. O zaman AF hem BF'dir hem de FC'dir. 18, 18 arkadaşlar. Pardon 12 idi burası. 12, 12 ne dedik artık? 24 birimdir dedik. Şekildeki sarı ve mavi renk dik üçgen şeklindeki şeffaf kağıtlar üst üste konulunca şekil 2'deki gibi kesişimleri yeşil olan renkli bir bölge ediliyor. Verilenlere göre AB nedir? Şuradaki 3 birim uzunluk geldi bakın.
Tamamı 6 idi. Burası 3 birim oldu. Sarının dik kenarlarından bir tanesi 4 birimdi. Mavinin dik kenarı 8'di. Buraya 4 kaldı. Şimdi dikkat edin B noktasına. B noktasında ne oluyor? B noktasından geçen doğrular sanki kenarortay gibi davranıyor. Bakın geldi, 2'ye böldü. Aynı şekilde diğer taraftan da geldi, 2'ye böldü. O zaman B noktası sanki ağırlık merkezi gibi burada ama üçgen ortada yok. Biz üçgenimizi ortaya çıkarırsak şu şekilde 6 var, 8 var, 6, 8, 10 üçgeni var. Peki ne istedi? AB'yi istedi. A'dan ağırlık merkezine kadar geldik. Devam edelim. O zaman tabanı 2'ye böldü. 5, 5 oldu. Peki ne diyorduk? Ağırlık merkezi kenar 1A ise köşe 2A'dır. Peki aynı zamanda burada muhteşem üçlü yok mudur? Muhteşem üçlüden dolayı 3A dediğimiz şey 5'tir. O zaman 1A arkadaşlar 5 bölü 3. Bizden istediği AB uzunluğunda 2 tane A var. 5 bölü 3'ü 2 ile çarparsak ne oldu artık? 10 bölü 3 oldu. ABC dik üçgeninde ağırlık merkezini vermiş. Arkadaşlar dik üçgen ve ağırlık merkezi çoğu zaman muhteşem üçlü demektir. Ben de A'dan bir doğru çekiyorum. Ağırlık merkezinden geçecek ve tabanı 2'ye bölecek. Peki bölsün tabanı 2'ye. Ne olur o zaman? Toplam 12 varsa 6, 6 oldu. Bakın buraya da 1 kaldı. Peki muhteşem üçlüden dolayı A'dan çizdiğim AF doğrusu da 6 birim olur. Neydi olayımız? Ağırlık merkezi ile kenar arası 1 birimse köşe 2 birimdi. 3 tane A 6 ise 1A 2 olur o zaman. Peki GD nedir diye sordu bize. Artık burada bir Pisagor yaparız. Dik kenar x'in karesi artı dik kenar 1'in karesi eşittir 2'nin karesidir. 4'ten 1 çıktı. Karesi 3 olanın kendisi kök 3'tür. Neyi bulduk arkadaşlar? GD nedir diye sordu. O da ne? Kök 3 birim olarak bulduk. ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt B köşesi tabana paralel olan DE doğrusu boyunca katlanılmıştır. AB 9, BC 12 ise arkadaşlar 9, 12, 15 üçgeni vardır. ABC üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası G olduğuna göre arkadaşlar ağırlık merkezinden geçen paralel bir doğru üçgenin kenarlarını A'ya 2A ve P'ye 2P olarak böler. Neden böler hocam? Kenarortay üzerindeki 1'e 2 oran arkadaşlar paralellikten dolayı kenarlara yansır. Burası 3 birim, burası 6 birim gibidir. 3 tane P 12 ise 1 tane P 4'tür, 2 tane P de 8'dir. Bunu yazdık. ABC üçgenin kenarortaylarının kesim noktası G olduğuna göre katlama işleminden sonra B noktasının AC doğrusuna uzaklığı. Şu uzaklık nedir diyor. Şöyle devam ettirsek ve üçgenimizin tamamını çizsek. Arkadaşlar şu toplam mesafe Ağırlık merkezinden dolayı burası A'ya 2A değil mi? O zaman buradaki yükseklik 1 gibi ise şuradaki yükseklik 2 gibidir. Bu da buradan geldi. Burası da H kadardır. Yani bize bir tane H nedir diye soruyor. Peki şurası 6, burası 8. DE ne oldu? 10 oldu. O zaman alan BDE'ye bakarsak 10 çarpı 2H bölü 2 alandır. Aynı zamanda dik kenarların çarpımları bölü 2 alandır. 2'ler gitti. 20H eşittir arkadaşlar 48 ise 1H buradan 48 bölü 20 yani 24 bölü 10'dur. O zaman ne geldi H buradan? 2.4 geldi. Bizden ne istedi? 1H'ı istedi. O da 2.4 oldu. Şekilde verilen ABC ve DEC ikizkenar dik üçgenleri verilmiştir. 6 var, 12 var. Ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir? Arkadaşlar 45 45'imi yazdım. Buraya da 45 45'imizi yazdık. Şimdi ağırlık merkezlerini hissettirelim. Tepeden bir dik geldi. Diğerinde de tepeden bir dik gelsin. İkizkenarın yüksekliği aynı zamanda kenar ortayıydı. Ağırlık merkezi de bu doğrular üzerinde bir yerde. Peki 2'ye böldüğü için 3, 3 oldu. Ağırlık merkezi buradaysa 45 45'ten bu doğruda 3 olur. Ağırlık merkezi kenar 1 ise köşe 2 idi. 3'ü 1, 2 diye paylaştık. Peki burada baktık. 6, 6, 45, 45, 90'dan yine 6. Arkadaşlar ağırlık merkezine 1, köşeye 2 gelecek şekilde 6'yı paylaştırdım. Ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık, yani arkadaşlar bizden şu doğru nedir diye istiyor. Şimdi bakın o doğru bir dik yamuk oluşturuyor. Bir daha çizeyim ister. Şurada bir diklik var, burada bir diklik var. Ben burayı merak ediyorum. Burası 1 birim, burası 2 birim. Arkadaşlar tabanda 6, 3 daha 9 var. Şu dikmeyi indirirsek buradan burası 9 olur, burası 1 olur. O zaman 2'den dolayı 1 kaldı. Şimdi tek yapmamız gereken Pisagor. Yani x'in karesi dik kenar 9 ile 1'in karesidir. Ne olur bu da? 9'un karesi 81, 1 daha 82 oldu. Karesi 82 ise kendisi kök 82 oldu deriz. GABC üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası ABC üçgeni köşelerinden AG, BG, CG boyunca kesilerek üçgensel bölgelere ayrılmıştır. Arkadaşlar bunu en başa bir daha getireyim. O zaman burası 4, burası x. Bu üçgen onu söylüyor. AGC de bakın dikliği verdi. 4 ve 6'yı verdi. GBC de x ve 6'yı verdi. Tamam, şu üçgen zaten oraya yerleşti. X nedir? X neresi burası? AC'nin uzunluğunu bulursak ne gelir oradan bize?
4'ün karesi artı 6'nın karesi gelir. 16, 36, 52 olur. Karesi 52 olanın kendisi nedir? Kök 52. O da dışarı nasıl çıktı arkadaşlar? 2 kök 13 diye çıktı. Şimdi ağırlık merkezini burada hissettirelim. Ağırlık merkezinden geçti. Tabanı 2'ye böldü. Peki muhteşem üçlü olur mu? Evet. O zaman burası A kadarsa burası 2A kadar olur. Yani bizden bu 2A nedir diye soruyor. Peki bu da A, bu da A değil mi? Yani AC kadar 2A var. 2A AC ise X de AC'dir. Yani 2 kök 13'ümüzü bulduk. Şimdi BAC arkadaşlar, B'deki A'daki açı 90 derece olacak şekilde bir dik üçgen çizin diyor. BC 12 birim. BC kenarı üzerinde 3BD DC olacak şekilde, yani BD 1A ise DC 3 tane A olsun diyor. Peki toplam 4A 12 ise o zaman 1A 3'tür, 3A 9'dur dedik. GABC'nin üçgenin ağırlık merkezi olsun diyor. Olsun. D ile birleştirin. Ağırlık merkezi ve 90'ın muhteşem işbirliği vardı. Şunu çekersek. Toplam taban arkadaşlar 12 ise 6 6 diye böleceğiz. O zaman şurası bakın 3 oldu. Burası 9'du. Buraya da 6 kaldı. Burasıyla burası 2 kat oran olacak şekilde ne yaptık? 6'yı paylaştık. Peki bizden istediğine GD uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Bu ikizkenar dik üçgenmiş. Yani 45, 45, 90'mış. O zaman ikizkenar dik üçgende şu doğru dikilmez mi? Kenarortay doğrusu. O zaman x artık dik kenar 2 ile dik kenar 3'ün kareleri toplamıdır. 4, 9 daha 13x'in karesi ise kendisi nedir artık? Kök 13'tür dedik.